Galatasaray kabus gibi bir sezonu geride bırakmış, ligi zar zor beşinci sırada bitirmişti. Sarı kırmızılı renklere gönül verenler bu kabustan uyanıp eski günlere dönmek istiyor, o meşhur tünelin ucundaki ışığı görmek için her sabah yeni bir güne umutla uyanıyorlardı. Beklenen haber dört Haziran iki bin dokuzda geldi. Galatasaray, Barcelona'yı başarıdan başarıya koşturan Hollanda futbolunun efsane ismi Frank Rijkaard'la anlaşmıştı. Taraftarın da istediği bir teknik adamdı Frank Rijkaard. Hollandalı teknik adam iki yıllık sözleşmeyi imzaladığı gün Galatasaray gibi bir kulüpte çalışmanın kendisini onurlandırdığını söylüyor ve ne tesadüftür ki şimdi A milli takımı çalıştıran Guus Hiddink'ten olumlu referanslar aldığını ifade ediyordu.
So then we went separate ways.
Böyle büyük bir kulüpte, Türkiye'nin en büyük kulübünde çalışmak benim için bir onur.
Suddenly,
Ee, çok güzel bir başlangıç ve çok e, yeni bir e, başlangıç bekliyor beni.
we spoke together.
Frank Rijkaard'ın Galatasaray'ı iki bin dokuz iki bin on sezonuna büyük umutlarla başladı. Ne de olsa yol çok uzundu. Galatasaray ilk sezonunda Avrupa Ligi'nde istediği sonuçları aldı. Süper Lig'de ise ilk yedi maçı kazanıp yirmi bir puanı hanesine yazdırdı. Galiba Frank Rijkaard aşısı tutmuştu. Yüzler gülüyordu. Galatasaray yedi maçlık serinin ardından ilk yenilgisini dört Ekim'de Ankaragücü'nden aldı. Başkentteki üç sıfırlık mağlubiyetin karşı tarafında tanıdık bir isim vardı. Şimdi Rijkaard'ın yerine adı geçenlerden biriydi o isim: Hikmet Karaman. Galatasaray o maçtan sonra sallanmaya başladı. Fenerbahçe mağlubiyeti, Ali Sami Yen'de Manisaspor beraberliği homurtulu seslerin yükselmesine neden olmuştu. İkinci yarı başladığında Galatasaray kaldığı yerden devam ediyordu. Sarı kırmızılı takım maçlarını kazanıyor, yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Avrupa'da ilk fire Şubat ayında geldi. Rijkaard'ın Galatasaray'ı Atletico Madrid'e elenip final oynamayı hedeflediği Avrupa'ya veda ediyordu. Atletico Madrid depreminin artçı sarsıntıları lige de yansımaya başlamıştı. Galatasaray bir sezon önce de yenemediği Eskişehirspor'a yenildiğinde eleştirilerin dozu yükseliyordu. Bir hafta sonra alınan farklı Ankaragücü galibiyeti sıkıntıların önünü az da olsa kesmişti. Ancak ardından gelen Trabzonspor ve Fenerbahçe mağlubiyetleri Frank Rijkaard'ın durumunu iyice tartışılır hale getiriyordu.
Zorlu maçları mağlubiyetlerle geride bırakan Galatasaray ligde üst sıralara tutunmak için üç puanları alıyordu ama Hollandalı teknik adama olan güven iyiden iyiye sarsılmıştı artık. Puan kaybedilen maçlardan sonra Frank Rijkaard'ın açıklamaları ise futbolcular arasındaki huzursuzluğun ön plana çıkmasına neden oluyordu. Hele hele beşincilikle biten yılın ardından gelen üçüncülüğün başarı olarak dile getirilmesi birçok eleştirinin de çıkış noktasıydı.
In general, I think that we, we started quite well and then.
Çok uzun bir sezon geçirdik. O yüzden çok mutluyum en azından bu şekilde üçüncü bitirdiğimiz ve biraz daha uzun tatil yapabileceğimiz için.
Bir önceki sezonu iki mağlubiyetle kapatan Galatasaray iki ay sonra aynı kabusu görmeye başladı. iki bin on Temmuz ayı sarı kırmızılı camia için unutulmaz günleri de beraberinde getirdi. Galatasaray Temmuz ayına önce Avrupa'da Ukrayna takımı Karpati'ye elenip ardından da lige de Sivasspor ve Bursaspor yenilgisiyle başlıyordu. Böylesine kötü bir tabloyla sezona başlayan Galatasaray'da herkes suçluyu arıyor, herkes kendine göre bir suçlu belirliyordu. Ama hedefteki isim hep aynıydı: Frank Rijkaard. Temmuz ayındaki kötü tablonun ardından dört maç üst üste kazanan Galatasaray, deplasmanda Karabükspor, ardından da sahasında Ankaragücü'ne mağlup olunca Frank Rijkaard için sonun başlangıcı oldu. Galatasaray taraftarının Rijkaard istifa tezahüratlarına yanıt veren yönetim maç gecesi Hollandalı teknik adamı göndermeye karar verdi. Rijkaard gitti ama arkasında çok önemli başarılar bırakmadı. Kısacası Türkiye'den Florya'dan bir Rijkaard geçti. Acısıyla tatlısıyla yaklaşık bir buçuk sezonu da arkasında bırakarak.
Resimler mi karışmış? Bu benim mazim değil. Aynalar mı buruşmuş? Bu benim yüzüm değil. Of.